Burası Doğanşehir Eskiköy'e bağlı bir mevki. Ben altı kişi bir aileyim. Dört çocuk, bir hanım, bir ben. Yaş elli sekiz. Yıllardır burada oturuyorum. Bu memleketin çocuğuyum. Alabalık yetiştiriyorum. En azından yirmi senedir bu mesleği yapıyorum. Kayısıcılığın yanında da işte balıkçılık yapıyorum. Üreticilik yapıyorum. Burada kendi halimizde hayatımızı idame ettiriyor. Şu depremden dolayı felaket oldu. Havuzlarımın durumu belli. Depremden sonra bu Kızılaycı arkadaşlar cüzü dosta bize bir yardım gönderdi, yardım verdi. O yavru balıklarıma can suyu oldu. Biz devlet olarak, millet olarak düzgün olacağız. Vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi seveceğiz. Birleşeceğiz. İstihdam yapıp büyümek istiyor. Allah yine de vatansız, devletsiz, bayraksız, ezansız bizi bırakmaz.